Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Oğlum kamerayı açınca niye böyle oluyor? Arkadaşlar bugün e, benim kanalımdasınız. Zeynep de benim konuğum. Bundan sonra her zaman konuğum olarak devam edecek. Hiçbir zaman benimle birlikte video çeken birisi değil de her zaman benim konuğum olarak göreceksiniz onu. Ya bir dilim yiyorum ya da bir dilim yiyorum.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
<laughs> Burada yatılmaz.
Ay, kötü düştü.
Yemek ne kadar lezzetli ki Zeynep bayıldı.
Bu arada arkadaşlar ben Akif'in asistanıyım. Kameraman, editör, asistan.
<laughs> Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Her şeyi.
Zeynep, aynen. Her şey değil. Güzel anlaşıyoruz. Çok gülüyoruz videolar çekerken. O yüzden dedim ki biz niye vlog çekmiyoruz ki? Olduğu için kamerada. Burada bir şey konuşuyorum değil mi?
Ben geldim.
Sizce Zeynep otistik mi?
Allah.
Yorumlara yazın. Tam biliyorum onun olduğunu.
Evet.
İkimizin de sesini alsın diye. Teknoloji özürlüsü. Bir daha düşsene şuradan.
Böyle koyacağız.
Mikrofonumuz bu. Buradan duyuyorsunuz bizi. Oğlum yemeğin üstüne niye sıç?
Ne biliyor musunuz? Maaşım çok az veriyor.
Zeynep bizi var ya tekme tokat kovacaklar buradan. Tabii hesabını
Hesabı kim ödeyecek? Ben kaçıyorum.
Taş kağıt makas. bir sıfır.
Hayır, bekle.
üçte biter. üçte biter. üçte biter.
Bakma oradan. Gel.
Lan salak niye böyle mi?
Bir.
Tamam.
Vlogumuza devam. İlk önce Tantunici'deydik.
Zeynep içmiş de gelmiş dünden kalma.
Hayır bu arada yalan söylüyor.
Ama güzel, doğalsın.
Teşekkür ederim, öyleyim evet.
Ha, doğalsın derken salaklık konusunda doğalsın biliyor.
Akif'in telefonu çaldım. <laughs> Akif ve ben, ben ve Akif, Akif ve ben, ben ve Akif. Çantanı alır mısın lütfen? Hiç sorun değil. Çünkü bir yıldırım düştü.
Bak. Oğlum niye gülüyorsun her şeye?
Komiksin çünkü. Tipin komik bir kere.
Sen de bak.
Tut bir bağcımı alacağım. <laughs> Artık benim değil. Benle Akif hep birlikte.
Evet arkadaşlar, Bakırköy'e doğru çaktırmadan götürüyorum Zeynep'i.
Trafikteyiz, çek.
Mal mısın? Senin bir ağırlığın var. O da senin çantan. O nasıl video çekmek? Çekmeyeceksen çekmeyeceğim diye yani harbiden ya.
Eskiden olsa ipe dizerdi azar.
Ama <laughs> ne? Babam salak şey.
Evet arkadaşlar, Adana'dan geldim.
Akif'le ben, ben ve Akif.
Bu ne ya? Bak ya gene yaptı bana yapacağını. <laughs>
Ya sen
Videodayız.
terbiyesiz.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bak hareket et. Oğlum gelsene şuraya ya. Zeynep. Millet bize mal diyor şu an.
İnsan itibarı içinse <laughs> sevdiğini itibarı için satar mı ya?
Abi insanlar bizi kamera <laughs> amcanın ağzına niye telefonu sokuyorsun? Amcanın ağzına telefonu sokuyordu biraz önce. Evet şey gibi olduk biz. Ee, aynen aşkım. Mehmet'le şey. Biliyor musun onu?
<laughs> Biliyorum. Bana patates kalmadı sanırım. Mehmet'le birlikte patateslerin hepsini bitirdiler. <laughs> Biliyor musun onu?
Aynen.
Ben de zaten aç değildim.
Değildim. <laughs>
Şeyi biliyor musun? Biz Semih'le beraberiz.
Oğlum manyak mısın?
Biliyor musun o videoyu?
Böyle şeyleri söyleme.
Biliyor musun diziyi?
Hayır.
Biz Semih'le beraberiz. Şey, adam söylüyor ama. Komik tarafı o.
Eren'i ara. Kapat.
Evet, tatlı almaya geldik. Merhaba. Hangisini alalım Akif?
Tamam, dur dur dur.
Bunu istiyorum.
Üstündeki daha güzel.
Diğeri mi?
Şu çilekli olan.
Lan bunu dedim zaten.
Ha, şu, şundan alabilir miyiz biz? Çilekli olan var ya bu şey. Ee, çilek, çilek.
Çilek böğürtlen.
En öndeki olan var ya.
Şu Lotus'un yanındaki. Aynen.
Hı hı. Ne kadar? Hani kırk liraydı lan.
<laughs> Orada kırk dokuz yazıyordu.
yüz elli lira düştü.
Ne?
Teşekkürler. Bir kaşık daha verir misin?
Hayır. <laughs> Buyur.
Ha, burada var zaten. Aldım. Teşekkürler, kolay gelsin.
Ben bakacağım. Videoda çekeceğim. Arkadaşlar nasıl? Sen tut ben yiyeyim. Sen tut ben yiyeyim.
Öyle bir şey yok. Sen kızsın.
Sen tut ben yiyeyim mi?
Biraz buradan gidelim.
Akif tut yiyeyim ben.
Ben sana alma dedim.
Dondurulmuş.
Alma dedim sana. Bir laf dinlemiyorsun ki. Ben biliyorum diyorum. Çok güzel gözüküyor diyor.
Tadı güzel. Al. Al ye, ne olur.
Bu da dondurulmuş. Ne oldu? Hı?
Tadı güzel ki.
Ne oldu? Aldın mı ne oldu?
Adam böyle yapıyor. Alsan.
Alsana.
İki dakikada nasıl ayarladım?
Sen benim şurama gelsene.
İki dakikada nasıl ayarladım?
Sen benim şurama gelsene.
İki dakikada.
Şurama gelsene Zeynep.
<laughs> Söyle hadi.
Arkadaşlar videonun içine bir Reels videosu daha yapıştırdık hemen Akif Yedirim hesabımıza. Ee, şimdi Eren Kıştan aradı. Eren'le buluşmaya gidiyoruz. Aa, Eren'le buluşacağız. Dur bakayım, ben de heyecanlandım şu an.
Benim hoparlör, benim mikrofonumun şeyi yok.
Eren. <laughs> Eren şu an e, bizim vlog videosu çektiğimizi bilmiyor. Şok olacağını düşünüyorum. E, çünkü benden böyle bir şey beklemiyor arkadaşlar.
Şurama gelsene. Ters, tersime geliyor.
Oğlum vlog videosu çekmek eğlenceliymiş bu arada.
<laughs> Evet bu arada.
Ar- Değil mi? Vlog vlog videosu çekeceğiz abi.
Biz artık vlog videosu çekeceğiz hep.
Eren'i gördüm, gel.
Ya utanıyorum kanka, burası İzmit değil ama burası.
Vlog videosu kanka. Utanmayacaksın kardeşim böyle şeylerden.
<laughs> Gel arkadaşlarım kanka, gel gel.
Nasıl utanıyorum ya? Ne demek utanıyorum?
Ne haber abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Hemen daha var.
Öyleler.
Abi selamünaleyküm.
Tan tanıt kendini kanka.
Merhaba.
Merhaba Eren ben. Oğlum.
Oğlum neler geldi başımıza. Videoyu kapat, burası önemli.
Tamam.
Arkadaşlar biraz önce öyle bir şey yaşadık ki. Bir tane çocuk videosu çekmiştik. Hatırlarsınız, bak şuraya bir yere bırakıyorum o videoyu. Bu videodan çocuğa ulaşmışlar. Daha önceden de videodan zaten Ankara abisine ulaşmışlardı. Deniz teyzeyi buldular, yardımlarını ettiler sağ olsunlar. E, şimdi de bu çocuğa ulaşmışlar. Çocuğun abisi demiş ki bana böyle bir şey, bir telefon vermediler. Bunların hepsi kurgu gibisinden gitmiş. Eşref Bey e, var bir tane, İsveç'te yaşıyor kendisi, gazeteci. Tweet'e atmış. Twitter'da gündem olduk. Yalancı olarak düştük. Şimdi Eşref Bey'i aradım. Eşref Bey'e ulaştık. E, tweet'i kaldırmasını rica ettim. Ben çocuklarla tekrar görüşmeye gidiyorum. Normal bir gündelik vlog çekecektik. Durum nereye geldi? Vallahi anlamadım. Senin yüzünden, senin cenabetliğin yüzünden bu.
Halledeceğiz.
Ay, ara şimdi çocuğun abisinin numarası.
Öyle söylemeyelim de.
Eşref Bey'den sağ olsun e, çocuğun şey abisinin numarası geldi. Dokuz kardeşlermiş. Çocuğu bulmaya gideceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşlar ben de heyecanlıyım. Şu an çocuğun Abisinin yanına doğru gidiyoruz.
Ver ben alayım istersen.
Bakalım neler olacak. Konuşmalarımız delil olacak hatta bu videoda. O yüzden bu videoyu açık tutacağız. Ee, bu videoyla birlikte gideceğiz arkadaşlar. Twitter'da, Instagram'da da bu videoyu paylaşacağım zaten. Buradan takipte kalabilirsiniz. Hiç videoda kesme falan olmayacak. Her şey gerçek olacak. Siz de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çocuğun abisiyle buluşmaya gidiyorum şu an.
Evet arkadaşlar, Akif'i duydunuz. Biz şu anda gidiyoruz.
Şu an arka kamera açmayacak.
Arkadaşlar ıslandık. Olayı çözmeye gidiyoruz şu anda.
Yemin ediyorum dedektif miyiz?
Adımız, adımız resmen yalancıya çıktı. Anlamıyorum yani.
Reis neredesin? Kadıköy iskelesindeyiz biz.
Islandık, çok ıslandık.
Evet.
Böyle bir şey beklemiyordum. Normal vlog çekiyorduk biz normalde.
Tamamdır.
Birden böyle Twitter'larda patlamışız falan.
Yok.
Herkes aramaya başladı. Hallediyoruz. Şuraya geçelim de ıslanmayalım. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz.
Ama adımı bulamadım.
Arkadaşlar merhaba, şu an videoda ben varım. Az önce çocuğun abisiyle buluştuk. Yanından şimdi ayrıldık. İlerliyoruz. Çocukla buluşmak istediğimizi söyledik.
Bana gel. Sen anlattın mı her şeyi?
Evet, çocukla buluşmak istediğimizi söyledik. Bugün ve yarın müsait değilmiş. Çalışıyorlarmış.
Yarından sonra.
Yarından sonra yani pazartesi günü çocukla konuşacağız. Abisi de olacak videoda.
Aynen.
O zaman her şeyi göreceksiniz zaten.
Oğlum öyle değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar çok şükür abisine ulaştık. Ee, güzel geçti. Abi, ama çok iyi değiller mi? Çok iyi niyetliler yani.
Evet.
Abisi yardım, abisine dedik ki hani size verelim siz ulaştırın yardımı dedik.
Gerçekten çok iyiler.
Ben dedi kabul edemem dedi. Kardeşim de çektiniz videoyu dedi. Kardeşim ulaştırsın dedi. Çok ince bir dokunuş. Ben orada harbiden şok yani böyle aşırı duygulandım.
Aynen öyle. Hani
Şimdi yarından sonra inşallah kardeşiyle de bizi görüştürecek. Tekrar ee, bu videonun ikincisi gelecek arkadaşlar. Zaten bu videoda ikisini de izlemiş olacaksınız.
aynen.
E, çünkü kardeşiyle buluştuktan sonra bu videoyu tamamlayıp e, vlog olarak paylaşacağız. Reels olarak da paylaşacağız. Sizleri seviyoruz. E, bugünkü turumuz devam ediyor. Bu çocuğa nasıl ulaşabiliriz dediler. Abisini bulduk. Abisiyle görüşeceğiz. Sonra çocukla görüşeceğiz. Ne yapıyorsun?
Sivaslı.
Ünlü oldun. Hiç tanımazsın artık bizi. O kadar yoğun talep var ki çok şükür abin sayesinde sana ulaştık. Adın neydi senin?
Mustafa.
Mustafa. Telefonu ne yaptın?
Sattım.
Sattın. İhtiyaçlarınızı mı karşıladınız?
Evet abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Yine de sizi ziyaret etmeye gelecek çok insanlar olacak bu videodan da görüp. Biz de ulaştık tekrar sana. Öyle elimizden geldiği kadar siz de kabul ederseniz şöyle bir hediye hazırladık size. Yağmurda biraz ıslandı ama sana verelim bunu da, olur mu? Al bakalım bunu da. Bu da senin olsun. O zaman iyi bak kendine. Yine haberleşiriz zaten, artık yerini falan biliyoruz. Sürekli ziyarete geliriz. Abim var mı bir isteğin?
Yok abi, eyvallah.
Çok seviyoruz sizi. Çok şükür.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.